Stilim yapay zekası bir uygulama aslında, telefonlarımıza kurabildiğimiz bir uygulama. Stilimizin cebimizde olduğu bir uygulama. Yani stilimizi belirlemek için, zaman kazanmak için, hayatımızı kolaylaştırmak için ve gardırobumuzdaki giysileri uygun şekilde kullanabilmek için ya da olmayanları elemek için aslında bir uygulama. O yüzden de biz yapay zekayı stilimi birleştirirken stilimin içerisinde insanlara zaman kazandırması. En öncelikli hedefimiz zaman kazandırması. Sonrasında o kişilerin var olan tarzlarını bazen o kadar karmaşık ki o tarzlarına uygun giysileri gardıroplarından çıkartıp kullanmalarını sağlamak. Daha sonrasında ise onları gerçekten de kullanmadıklarını ayıracakları bir sisteme doğru yönlendirmek. Nasıl ayıracakları? Tabii şöyle, öncelikle kişilere nasıl zaman kazandırıyoruz? Biliyorsunuz ki özellikle biz bayanlar ama erkekler de aynı durumdalar.
Erkekler de aslında çok meraklı bazıları.
Evet, hem de çok meraklılar. Çünkü uygulamayı kullananları görüyoruz. İşte bakıyorum bazen kadınlar, erkekler o kadar eşitler ki kullanımda.
Ben oranı çok merak etmiştim aslında. Ezici bir kadın üstünlüğü var mı diye, yok.
Yok. Yani ben de çok şaşırıyorum buna ama erkekler de bu anlamda gerçekten çok iyi kullanım sürecine sahipler. O yüzden çok memnunum. Hem erkekler kullanabiliyorlar programı hem de kadınlar kullanabiliyorlar. Buradaki tabii ki durum nedir? Öncelikle her sabah bu gardıropların başında durup da ya bugün ne giysem diye düşünceyi artık kaldırmak istiyoruz.
Peki nasıl kaldırıyoruz? Yani programı indirdim. Nasıl kullanıyorum? Oraya neleri yüklüyorum ben?
Öncelikle bir ankette sizi tanıması gerekiyor.
Evet.
Yapay zekanın sizi tanıması gerekiyor. Orada nasıl tanımlaması gerekiyor? İşte vücut özellikleriniz, sonrasında psikolojik özellikleriniz ve kariyer özelliklerinizi alıyor.
Evet.
Ondan sonrasında giysilerinizi tek tek, gardırobunuzdaki giysilerinizi tek tek yüklemenizi istiyoruz. Ama kullanacağınız bütün giysileri, yani orada ne kadar giysiniz varsa yüklemenizi istiyoruz. Ve ondan sonrasında da size kombinler çıkartıyor. Bu kombinler de tabii nasıl, neye göre çıkartıyor? Diyorsunuz ki bugün ben işte 10 kişinin katılacağı bir toplantıya katılacağım. Toplantı şu mekanda olacak. Nasıl bir giysi giyeyim? Ve ona göre size kombin hazırlıyor. Tabii ki orada ısıyı da alıyor, işte hava tahminlerini de alıyor. Ona göre size kombin çıkartıyor. Böylelikle de sizin artık hayatınızı kolaylaştıran birdenbire hangi pantolonu giyeceksiniz, hangi ayakkabıyı giyeceksiniz, hangi takıyı takacaksınız, hangi elbiseyi giyeceksiniz ya da ceket, takım ne giyeceksiniz artık. Bunların hepsini size çıkartıyor. Ve beğendiğiniz zaman onu okeyliyorsunuz ve direkt takvime atıyorsunuz. Ve oradan işte belki 10 gün öncesinde yaptınız. Bu kombini 10 gün öncesinde de yapabilirsiniz. İlla ki bir önceki günde yapacaksınız ya da sabah yapacaksınız diye de bir şey yok. O yüzden istediğiniz zaman da diyelim ki bir ay sonrası için bir programınız var ve siz bugünden düşünüyorsunuz. Düşünmeyeceksiniz. Hemen zaten gardırobunuzdaki giysileri yüklemiş olduğunuz için bugün şöyle şöyle bir yere gideceğim, nasıl giyinmeliyim? O zamanın hava tahmini raporlarını alacak. Yaklaşık tabii ki bir ay olduğu için hava tahminlerini alıyor. Daha sonrasında o mekanın özelliklerini alıyor. Nasıl bir yere gittiğinizi alıyor. Ve böylelikle size bir kombin hazırlıyor. Bu da hayatımızı kolaylaştıran bir şey. Siz düşünmüyorsunuz, sizin yerinize yapay zeka düşünüyor.
Yani bir kişisel asistan, hani moda tasarımcısı, danışmanı gibi daha doğrusu işlev görüyor.
Evet,
Stil danışmanı.
aynen öyle, stil danışmanınız cebinizde diyoruz.
Evet, çok güzel. Yani ben yarın işe geliyorum. Dolayısıyla ona göre bir kıyafet bana öneriyor ama örnek veriyorum cumartesi günü sahilde bir kahvaltı, öğle yemeği programı yapıyorum. Havanın durumuna göre, benim gideceğim mekâna göre, saate göre bana bir kombin sunuyor.
Tabii. Mekana göre. Evet.
Peki o kombinlerin hani beğenilme oranı nedir? Belli ürünler değiştirilebiliyor mu? Hani nasıl sistemin devamı yapay zekâ uygulamasının?
Tabii, yani orada da beğendiğinizi hemen takvime ekliyorsunuz ama diyelim ki beğenmediniz. Tekrar yeniden tekrar benim için kombin uygular mısın diyorsunuz ve yeniden sizin için kombin uyguluyor. Orada da diyelim ki özellikle beğendiğiniz bir parça var. O zaman diyorsunuz ki mesela bununla tekrar yeniden bana yeni bir kombin hazırlar mısın?
Evet.
Onu da yapabiliyor.
Evet.
Yani burada illaki kendisinin hazırlamış olduğu sisteme değil, sizinle interaktif olarak hareket eden bir yapay zeka aslında.
Evet.